Evet arkadaşlar, şimdi biz hastaneye geldik. Gördüğünüz gibi bir yatakta DEMİR yatıyor, bir yatakta BEREN yatıyor. BEREN, neren ağrıyor anneciğim? Önce sen söyle.
Boğazım ağrıyor, ayaklarım tutmuyor, karnım ağrıyor.
DEMİR, senin neren ağrıyor?
İshalım kustum.
Allah'ım, iki kardeş birbirine hastalıklarını geçirdiler. Gördüğünüz gibi serum takıldı ikisine.
Ama onun hastalığı başka, benimki başka.
Evet, bakalım eline. Gördüğünüz gibi. Ağladın mı DEMİR? Ağlamadı. BEREN, sen ağladın mı?
Yok.
O da ağlamadı. Hatta ağlamadıklarına dair videolarımız bir önceki videolarımızda, short videolarımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sesleri bile çıkmadı. Ne Demir'in ne Beren'in. Aferin size ya. Baksana, böyle yatakta yatmak ilk defa yapıyoruz böyle, biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet. Yan yana.
Genelde biriniz hastalandığınızda bir hafta sonra birinizi getiriyorduk. Şimdi ikiniz aynı anda hastalandınız.
İlk defa.
Çünkü okullarda şu an aşırı derecede virüs varmış. Değil mi DEMİR? Sınıfında o hasta olan arkadaşın var mı? Yok. Sende var mı?
Yok. Ay var ya, Eylül bir.
İyi bakalım. Geçmiş olsun bütün arkadaşlarımıza. Hastalara geçmiş olsun diyoruz o zaman. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlara tavsiyede bulunmak ister misiniz?
Hasta olmayın.
<laughs> Hasta olmayın, dikkat edin.
Hasta yani bir çocuk okulda hasta olduysa, sonraki gün geldiyse yaklaşmayın.
Evet, bir de ellerimizi falan yıkamaya dikkat edelim değil mi?
Ama hiç yıkamıyorum.
Aa, ne kadar kötü bir örneksin BEREN. Öyle yıkamazsan da gör. Böyle de serum takılır işte.
Serum daha iyi bence yıkamaktan.
DEMİR sen? Sen ne söylemek istersin?
Bir şey söylemek istemem.
Peki o zaman. Hadi arkadaşlar, geçmiş olsun. Bütün hasta olanlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.